Merhabalar. Komodo ejderleri hakkında beş ilginç bilgi. Birinci, zehirli ısırık. Eskiden komodo ejderlerinin avlarını bakterilerle enfekte ederek öldürdüğü düşünülüyordu. Ancak araştırmalar aslında ağızlarında zehir bezleri bulunduğunu gösterdi. Bu bezlerden salgılanan toksinler avın kan basıncını düşürerek şoka girmesine neden olur. İkinci, kendi türünü bile yiyorlar. Komodo ejderleri leşçil olmanın yanı sıra bazen kendi türlerini de avlayıp yiyebilirler. Genç komodo ejderleri yetişkinlerden kaçmak için ağaçlara tırmanarak zaman geçirir. Üçüncü, tek başına üreyebilirler. Dişi komodo ejderleri partenogenez adı verilen bir üreme yöntemiyle erkek olmadan yumurtlayıp yavru üretebilirler. Bu özellikle izole adalarda yaşayan türler için büyük bir avantajdır. Dördüncü, hızlı ve güçlü avcılar. üç metreye kadar büyüyebilen ve yetmiş kilogramdan ağır olabilen komodo ejderleri saatte yaklaşık yirmi kilometre hızla koşabilir. Bu da onları büyük avları yakalamakta oldukça etkili kılar. Beşinci, kadim bir tür. Komodo ejderleri yaklaşık dört milyon yıldır var olan ve evrimsel olarak çok az değişmiş bir sürüngen türüdür. Endonezya'daki birkaç adada yaşamlarını sürdürmeleri onları dünyanın en nadir ve ilginç canlılarından biri yapar. Komodo ejderleri hakkında en çok hangi özelliği ilginç buldun? Yorumlara yazın. Videoyu beğenerek kanala abone olabilirsiniz.